Sergen Yalçın'ın üç ila sıfırlık Göztepe maçından sonra yaptığı açıklamalar Beşiktaş yönetiminde ciddi sıkıntılara neden oldu. İddialara göre yapılan son yönetim kurulu toplantısında bazı yöneticiler Başkan Serdal Adalı'dan Sergen'le konuşmasını istediler. Böyle devam ederse alınacak iki yenilgiden sonra ne Sergen'in ne de kendilerinin kalmayacağını savundular. Bazı yöneticiler Serdal Adalı'ya Sergen Yalçın'ı şikayet ederken ciddi anlamda sert ifadeler kullandılar. Peki neden geldin ve Jota Silva'yı neden onayladın? Diyen yöneticiler, Yalçın'ın bu ifadelerinin hem yerli hem de yabancı oyuncular üzerinde umutsuzluk yaratacağının altını çizdiler. Teknik direktörün işlerinden birisinin de eldeki futbolcularla en iyisini yapmak olduğunu savundular. Nokta bir önceki teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer'in kovulduğu gecenin hemen sabahında Sergen Yalçın'ın takımın başına getirilmesi tamamen Başkan Adalı'nın inisiyatifindeydi. Bazı yöneticiler Başkan Adalı'ya Norveçli teknik adamı kovduktan sonra Sergen'le ne konuştuğunu anlatmasını da istediler. Bu arada aynı yöneticilerin Sergen'i değil de Brezilya milli takımının eski teknik direktörü Tite'yi takımın başına getirmek isteyenler olduğu iddia edildi.